Yüzey seviyesinden itibaren yönlendirilebilir kapabilitelerdeki sondaj sistemleriyle çalışmanın avantajları nelerdir? Bir jeofizik mühendisi olarak yani bu yönüyle bazı açıklamalarda bulunmanın önemli olacağı kanısındayım. Şimdi arkadaşlar, bir XY düzlemini göz önünde bulundurduğunuzda işte standart sondaj sistemleri işte artan derinlikle birlikte ele aldığımızda işte XY düzlemi göz önünde bulundurularak yani noktasal bir ilerleme tarzına sahip, yani XY düzlemi göz önünde bulundurduğumuzda bu ise işte damar tipi cevherleşme gibi çalışmalar dikkate alındığında yani çok bir avantajlı durumu ifade etmemekte değerlendireceğiniz üzere. Bu noktada işte yüzeyden itibaren yönlendirilebilir kapabiliteler sunan sistemlerle çalışmak değerlendireceğiniz üzere önemli bir noktada yer almaktadır. Yani işte gerek kuyu jeofiziği konseptinde olsun, bunun dışındaki çeşitli jeofizik uygulamalar noktasında da o ele alınacak olduğunda bir avantajı özetlemektedir. Yani kısaca gerek bazı jeolojik çalışmalar gerekse bazı jeofizik metotlar noktasında ele aldığımızda bu tarz yüzeyden itibaren yönlendirilebilir sistemlerle çalışmak yani önemli bir avantajı beraberinde getiriyor. Bu şekilde özetleyebilmemiz mümkün.